Bursa'da diş tedavisi için gittiği özel klinikte yaptırdığı implant işlemi, fabrika işçisi Ramazan Yılmaz'ın hayatını kabusa çevirdi. İddiaya göre doktorun hatalı müdahalesi sonucu implant vidası çene kemiğini delip kafatasına saplandı. Ölümle burun buruna gelen talihsiz adam saatler süren ameliyatla hayata tutundu. Ancak aradan geçen iki yıla rağmen ne adalet yerini buldu ne de sorumlular cezalandırıldı. Hatalı bulunan diş hekimine ise sadece on muayene ücreti ceza verildi.
Bir, bir buçuk yıldan fazla zaman geçmesine rağmen e, raporlar bir türlü soruşturma dosyasına eklenemedi. Duruşma dahi olmadı. Yani duruşma tarihi bile verilmedi. Başhekime kadar çıktım. Rapor gönderildi mi gönderilmedi mi neticesini bilmiyorum. Ama iki yıldan beridir hiçbir şekilde muhatap bulamadım kendime. Bu operasyonu yapan doktor ayrıca on sekizinci İdare Mahkemesi'nde Bursa Diş Hekimleri Birliği'ne de dava açtık. Ee, kendileri sadece on muayene ücreti gibi komik bir rakam kendisine cezai işlem uygulandı. Yani insan hayatı on muayene ücreti kadar mı?